Yepyeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok büyük üçkağıtlar yapacağız sizle beraber. Supercell'i çıldırtmanın zamanı geldi. Biz de merak etmeyin aga. Dükkanda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Leon'la Colt var, görmedim sanmayın ama bunlarla bizim işimiz yok. Bizim işimiz Vanara Frank, hiper şarj ve aynı zamanda ileride efsanevi olacak bir kostüm. Şu anda efsanevi değil, birkaç gün sonra efsanevi olacak. Yani büyük kâra geçeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. 29 tane efsanevimin 16 tanesi alınmış. Yarın bir video atacağım. Bu videoda bende Mecha Mortis var ama beyaz Mecha Mortis ve siyah Mecha Mortis yok. Bu ikisini alacağım. Üstüne Mecha Edgar'ların hepsini alacağım. Yani toplamda 400 taş bunlara vereceğim. Üstüne Mecha Colt'ların da hepsini alacağım. 400 taş bunlara vereceğim. Üstüne Mecha Leon'ların da hepsini alacağım. Yarınki videoda. Sizden bunun için sadece tek bir isteğim var. Çok rahat yaparsınız. Her zaman yapıyorsunuz. Bu videoya 20.000 like atmanız. 20.000 like attığınızda yarın Mecha günü bütün Mecha kostümleri alıyorum. Hepsini. Yani hesaplarıma göre arkadaşlar 3000-4000 lira falan filan harcayacağım yarınki videoda. Yani Laskopatız. Laskopatlığa uygun davranacağız yarın. Sadece 20.000 like. Bugün de biraz üçkağıt yapalım arkadaşlar. Şöyle ki Vanara Frank var. Gizemli kostüm ve gerçekten Frank'in çok güzel kostümlerinden biri. Bence benim en iyi Frank kostümüm olacak bu. Frank'lerden abi ben de gördüğünüz gibi neredeyse bütün Frank'ler var. Yalnız şu yok mesela. Bu da çok güzel bir kostüm ve bu yok ve indirimde. Bu çok ciddi bir kostüm, yarı fiyatına. Normalde 450 lira falan ama bize 200 liraya falan gelecek. 220 liraya falan. Şu anda bende 45 elmas var gördüğünüz gibi. Üç kağıtlarım beni yanıltmıyorsa şu anda abi neredeyse bedavaya getireceğiz onu. Yani evet gelecek bu arada. Bir tane daha benim elmas bulmam lazım lütfen. Almış mıyım lan? Aga almış mıyım lan? Aa buradan da aldım. Double tıklama varmış. Güzel güzel güzel, harika. Tamam, tamamladık. Hatta buradan da double tıkladık. Oğlum yukarıda ikişer kere tıklamayı unutmuşum ya. Ne kadar ahmaklık, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi, tamam, hallettik. Ve arkadaşlar en iyi Frank kostümüm sizle beraber geliyor. Şu anda evet, nihayet almayı başardık yarı fiyatına. Savaşçının yolcusu bahar indiriminden aldık. Çok da güzel oldu. Çok iyi. Evet, burada Frankler, Frankler, simgeler, mingeler açıldı. Hemen bir deneyelim. Bu arada birazdan çok büyük bir üçkağıt yapacağız sizle beraber. Merak etmeyin ben de. Rastgele kostümlerin arasına bunu da ekleyelim. Saf altını mutlaka tutuyoruz abi. Bir de Vanara'yı ekledim. 800 kupada da hesaplaşma falan oynanmaz arkadaşlar. Beni affedin, ben yine denemeye basıyorum. Hesaplaşmada zaten arkadaşlar millet çok büyük hileler dönüyor. Asla girmem, ben soğudum oradan. Geçen girdim, herkes takımdı yani, hiç hoş değil. Çok güzel görünüyor kostüm. Gördüğünüz gibi oyun içinde de cidden en iyi görünen Frank kostümü olabilir. Frank'ten gerçi ben nefret ederim ama oy bir dakika. Ay çok iyi lan. Toprak kalkıyor oğlum. Toprak kalkıyor, çok güzel. Ve en ucunda falan böyle çimenler de gözüküyor. Bak bak bak. En ucunda çimenler de var. Harika. Ultisini merak ediyorum. Ulti de ne olacak? Şaka yapıyorsun değil mi? Abi biraz ultisi bana alakasız geldi. Size de geldi mi bilmiyorum. Bakın şöyle vurdum.
Böyle çimenlerin arasında böyle boşluklar var. O hiç hoş gözükmüyor ama genel olarak güzel yani. Kazanma animasyonu çok güzel. Keşke kaybetmeyi de görebilseydik ama neyse, önemli değil. Bedavaya getirdik bunu. Çok güzel. 220 lira bile vermedik. Elimizdeki elmaslarla aldık. Bu videoda arkadaşlar 10x değerinde bir hiper şarj da alacağız. Biliyorsunuz ki ben de 20 tane hiper şarj vardı. Sadece 4 tane hiper şarjım yoktu. Onlardan biri gelecek. Şimdi normalde arkadaşlar 5000 altındır hiper şarj. 5000 altın oyunun altın paketlerinde yaklaşık olarak 400 elmas gibi duruyor. 400 elmas da şuradan baktığınız zaman 900 lira falan filan oluyor değil mi? Ama burada arkadaşlar sadece 120 lira. 10x değerinde olduğu kesin yani, hesaplamış olduk. Satın aldım. Hangisine gelecek bilmiyorum. Evet. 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 Spike'ımız yoktu. Spike'ımız da yoktu daha doğrusu. Her yer kaktüs, %20 daha geniş bir alana etki eder. Ultimiz %20 daha geniş. Olağanüstü bir hiper şarj değil. Ama hiper şarj mı? Tabii ki hiper şarj. Şimdi öncelikle bunu bir hesaplayalım. Bir saniye. Nasıl hesaplayacağız? Bak bak bak. Eğitim alanının tam ortasında daireler var. Bak o dairelerin tam içine girdim, gördünüz mü? Onun tam ortasına attığım zaman şu kadarlık bir alanı kaplıyor gördüğünüz gibi. Hiper şarjına basıp attığım zaman neredeyse tamamını dolduruyor gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Güzel, güzel. Yalnız şöyle bir olay var, onu da göstermek istiyorum. Normal attığınız zaman karakterin kostümünün hiper şarjı atılıyor gördüğünüz gibi. Kakalar falan filan var. Ama hiper şarjla beraber attığınız zaman ultiyi normal Spike'ın ultisine dönüyor. Morlaşmış bir şekilde hiper ultiye dönüyor. Brawl Talk'ta 6 tane daha hiper şarj geleceği söylendi. Brock'un hiper şarjına bayıldım bu arada. Onlar gelmeden tamamlasak iyi olur. 3 tane hiper şarjımız eksik şu anda. Geleceklerle beraber 9 tane eksik olacak. Bakalım. Şimdi arkadaşlar gel gelelim mevzuya. Arkadaşlar Amber'ı seçiyoruz. Burası çok önemli. Geliyoruz şuraya ve Amber'ın kostümlerinde gördüğünüz gibi Amber de la Vega var. Gümüş bir Amber var ve burada bir şey var. Bu ne? Buz Kraliçesi Amber. Ve destansı bir kostüm olarak geçiyor ve şu anda arkadaşlar 5000 mücevheri alabiliyoruz veya 149 taşı alabiliyoruz değil mi? Evet. Byron sahilde mi? Brock sahildeydi. Byron da yanına mı gitti peki? Parasol Frank.
Perfect for a sunny day.
Beğenmedim.
And Frost Queen Amber is fully
Frost Queen Amber. Arkadaşlar alın dedim size. Şunu alın. Bu efsanevi olacak. Şu anda destansı mücevherle alabiliyorsunuz. Arkadaşlar Frost Queen Amber, yani Buz Kraliçesi Amber efsanevi kostüm olacak. Yani efsanevi kostüm paketine geçirilecek. Şimdi Legendary Kostüm Pack. Bak duyacaksınız.
99 gem skin with the complete legendary skin package.
Legendary Skin Packet. Bu güncelleme ile beraber efsanevi olacak yani. Yani Supercell'in aklını almamız lazım. Efsanevi olmadan önce bu kostümü destansıyken mücevherle almamız lazım bizim aga. Ama sadece 1030 mücevherimiz var. Şanssızlık. Dolayısıyla abi şunu ben alıyorum. Etti sana 2030.
Bunu da alıyorum. Etti sana kaç? 3500. Daha bitmedi. Bütün hepsini almaya çalışacağım. Dur. Bunu da al aga. Al al al. Yapabildiğimiz kadar yapalım. Gerisini elmasla beraber tamamlayacağız ve bunu da neredeyse bedavaya getireceğiz arkadaşlar. Güzel güzel. Bayağı bu arada kastık. Bayağı kastık. Bayağı kastık. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum neredeyse bedava. Bir dakika. Elmaslarım benim 26 tane elmasım vardı. Neredeyse yetecek. 4330'a kadar getirdik. 3300 tane mücevher bulduk. Bu arada arkadaşlar efsanevi kostümleri 30 tane alacak bununla beraber. Ben 17 tanesini almış olacağım. Ha bu arada siz like'ınızı atarsanız 20.000 like gelirse yarın 11 tane mecha kostüm birden alacağım. Yani burası dolacak. Gerçekten dolacak. Çok ciddiyim. Evet, Amber'a geldim arkadaşlar ve buna tıkladım. Şuna tıkladım. 21 çok güzel. Bu da bedavaya geldi. Bu videoda sadece ve sadece hiper şarj aldım parayla. 120 lira. Cidden bedavaya geldi neredeyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu kostüm çok yüksek bir ihtimalle birkaç gün sonra efsanevi olacak. Bunlar açıldı. Efsanevi olduktan sonra bana ne verir bilmiyorum. Amber De La Vega'yı da çok seviyorum aslında. Bunu da eklemek istiyorum. İkisini birden. Ama şimdilik bu dursun abi. Aga şu rozetin yerine bunu alalım. Şu rozetin yerine de ne alalım? Tamam şunu alalım ya. Okey. Savaş topunu da bir denemek istiyorum. Çok ciddiyim ya. Bu kez savaş topu oynayacağım. Karşıya da Mecha Leon falan filan mı verdi lan? Ya abi çok garip bir maç olacak. Neyse biz denemiş olacağız. Biraz kupa kaybedeceğiz zannedersem. Şuradan bir Mortis geliyor. Güzel. Aga sen ne yapıyorsun? La attırmayın şuna be. Atışları çok güzel değil mi? Ya bu efsanevi olduktan sonra acaba arkadaşlar. Oo bak bak buz attı yere. Bu efsanevi olduktan sonra acaba bize daha çok animasyon, daha çok zımbırtı falan filan verir mi acaba ya? Çok güzelsin Leon. Aferin sana. Aksesuarında arkadaşlar bastığın zaman buzlar etrafında. Normalde ateş çıkartıyordu ama şimdi buz çıkartıyor bak gördüğünüz gibi. Güzel güzel güzel. Ama atar. Tuttum güzel. Yine ona vermeseydim keşke. Yine tuttum. Kaleci. Ben şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şu anda efsanevi kostüm olmayı hak etmiyor bence. Efsanevi kostüm olduktan sonra acaba diyorum ki yeni yeni şeyler eklenecek mi? Yeni animasyonlar. Hayır. Kaleci. Yeni animasyonlar, yeni emojiler, yeni bilmem neler. Yani eklenirse güzel olur, ne bileyim. Oğlum elimden geleni yapmaya çalışıyorum da yok. Bitti bitti bitti, tükendim. Hayır atma be. Olsun, yapacak bir şey yok. Güzel denemiş olduk. 9 kupa kaybettik. 62.991'e düştük. Çok yakında da arkadaşlar 64.000'e çıkma yayınımız gelecek. Mutlaka kaçırmayın. Bildirimleri açın mutlaka. Ve bu videoya lütfen arkadaşlar 20.000 like atın. 20.000 like gelirse bir gün içerisinde yarın 11 tane mecha kostüm alacağım. 3500 lira harcamak istiyorum. Bak istiyorum. Gönüllüyüm. Siz yeter ki atın. Ve izlediğiniz için de gerçekten teşekkür ederim arkadaşlar. Eksik olmayın. İyi ki varsınız. Sağda solda çok güzel iki tane video var. İkisinden birine gidebilirsiniz. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.